Hadi yap, çekiyorum bakalım.
Çekiyorum ha.
Şimdi kendi işini salacağım zaten. Yavaş yavaş. Evet. Ayaklarını sar. Devam, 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 devam. Daha yavaş yap, yavaş. Dizini bükmemeye çalış. Ha, dur şimdi tamam. Gene yaklaştın. Dur, dur. Tamam. Hadi şimdi. Ellerini aynı pozisyon. Ha, ha. Devam. Yavaş yavaş, çok yavaş yavaş. Ha. Tamam. Hem ellerini hem ayaklarını çek kendine bakış. Dördünü çek. Hem ellerini hem ayaklarını.
Nasıl?
Kendi kendine. Kendine doğru.
Ah.
Ah. Ah. Ah. Karnın şöyle bir. Ah. Devam. Bu mekik çekmekten zor.
Evet. Ah. Tamam. Ellerim acıdı, kollarım.
Tamam.
İndir.
Ha. Oh, mis gibi oldu değil mi? Evet. Geçerse sana gelmez, hareket yapmazsan sana gelmez. Rahat ol inşallah.
İyi olur, bir rahatlıyorsun ya.
Tamam, yap, kapat.